Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 10. sınıf öğrencilerime selam olsun. Gümbür gümbür başlıyoruz, gümbür gümbür devam edeceğiz. İçiniz çok rahat olsun. Artık gün be gün yanınızdayım hocam. Sınavlar yaklaşıyor. Sınav haftası zaten sınav provaları, soruları da veriyoruz. İçiniz rahat olsun. O zaman vakit kaybı yok. Hemen başlıyoruz. Evet, geldik 6. ünitemiz tiyatro konusuna. Satır satır gideceğiz ama her zaman olduğu gibi her şeyi verip önemli olanları vurgulayarak gideceğiz. Hemen gelsin şöyle görüntümüz arkadaşlar. MEB takip kitabımızdan gidiyoruz. 10. sınıf MEB takip kitabı yanımda var mı? Var, süper. İşte bu kitaptan gidiyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. 10. sınıf MEB takip kitabı bir yıl boyunca işimize yarayacak demiştim. Haydi o zaman devam edelim. Şimdi tiyatro dedik, görselini verdik. Tanım cepte. Evet, bir şeyleri sergilemek var tiyatroda. Evet, bir şeyleri canlandırmak var tiyatroda. Ve tabii ki bir gösteri sanatı olarak da biliyoruz. Şu silinmeyen kalemi seçeyim de en azından çizdiklerim kalsın orada. Sergileme var, canlandırma var. Evet, bir gösteri sanatı olarak da tanımlamak mümkün tiyatroyu. İlk tiyatroları eski Yunan'da göreceğiz. Trajedi ve komedi olarak ilk olarak tekrar trajedi ve komedi noktasında karşımıza gelecekler. Ama bu bilgiler çöp bilgiler, çöp çöp. Bana lazım olan sınavda ne çıkacağı, yoksa tiyatroyu boş verin gitsin hocam, ne yapacağız tanımını falan, neydir, nerede doğmuştur. Bunlar giriş bilgileridir. Bize lazım olan kısım işte bu tablonun ta kendisidir. Geleneksel tiyatro, yani geleneksel Türk tiyatrosu dediğimiz zaman Karagöz ve Hacivat'ı göreceğiz. Orta oyunu Meddah, köy seyirlik oyununu göreceğiz. Müfredat dahilinde bunları bilmeniz yeter arkadaşlar, içiniz rahat olsun. Modern tiyatro dendiği zamansa trajedi, komedi, dram. O biraz beklesin. Ya, trajedi, komedi, dramla bizim işimiz yok. Bizi ilgilendiren daha çok geleneksel tiyatro. Hatta Karagöz Hacivat. O zaman şu geleneksel tiyatronun maddelerini tek tek alalım mı? Hadi beraber gidelim arkadaşlar. Lütfen acele etmeyin. Gereksiz bilgilerle hiç vakit kaybetmeyin. Yani hiç uzatmaya gerek yok lafı. Bakın dikkat arkadaşlar. Şimdi Türk toplumunda diyor tiyatronun ne zaman başladığı ile ilgili net bir bilgi yok. Fakat yu, sır, şölen adı verilen törenler var. Bu törenler aslında tiyatronun temeli sayılmakta, olur mu? Dinsel törenler. Lütfen cebinizde kalsın. İslamiyet öncesinde böyle şeyler var nihayetinde. Yu dedikleri cenaze töreni, işte sığır dedikleri av sonrası yapılan tören falan. Şölenlerde falan bir şeyler yapılıyor falan. Ya inanılmaz bir tören mantığı var. İnsanlar bir araya geliyorlar ve şüphesiz ki gösteriler, oyunlar, bir şeyler sergileniyor ve tiyatro buradan doğuyor arkadaşlar. Ve sonrasında zaten orta oyunu, işte köy seyirli, Karagöz, hatta biraz detay vermek gerekirse kukla bile buna dahil edilebilir. O da yine geleneksel tiyatrolar arasında. Her şeyden önce inançlar tiyatronun temelinde yer alıyor. Bak bu çok önemli. İnanç tiyatronun temelinde yer alıyor. Tamam, bu çok önemli. Tüm bunların yanı sıra modern tiyatronun dışında kalan ve göstermelik türlere verilen ad olduğu da söylenmiş. Aman dikkat tiyatronun. Devam, ne diyor hocam? Şarkı var, dans var. Dance, dance, dance var. Evet. Dans var, söz oyunları var. Yahu yazılı bir metne dayanmıyor. Boş ver sen bunları. Boş ver. Boş ver bunları ya.
Yazılı bir metne dayanmama durumu var. Ya Karagöz oynatıyorsun kardeşim, orta oyun oynatıyorsun ama tam bir metin yok arkadaşlar ellerinde. Doğaçlama, evet, tiyatronun temelinde olan bir şey. Doğaçlama gitmek. Güldürü ögesi genellikle ağız ve şive taklitlere dayalı, aman dikkat. Türk kültüründeki temaşa sanatını geleneksel Türk tiyatrosu olarak adlandırıyoruz aslında. Temaşa tiyatro için genellikle gösteri kullanılan bir ifade, gösterme değil mi? Göstermeye dayalı şeyler için temaşa ifadesi kullanılıyor. Genellikle sahnesiz tiyatrolar arkadaşlar geleneksel Türk tiyatrosu ve kahvehanelerde ya da böyle ulu orta yerlerde falan oynandığını biliyorsunuz. Ve ne olursa olsun usta çırak ilişkisiyle bir yerden bir yere aktarıldığını, devam ettirildiğini hepiniz hatırlıyorsunuz. Klasikleşmiş ifadeler girişte, sonda vesaire mutlaka yer alır ve oyunlardaki kişiler genellikle tiptir. Yani belli bir kesimi temsil eder, haberiniz olsun. İşte geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili bilmeniz gereken ayrıntı maddeler bunlar arkadaşlar. Çok önemli nokta atışlar var burada. Hiç uzatmanıza gerek yok lafı. Bunları almanız, şu kutucuk içindekiler, yuvarlak içindekileri bilmeniz fazlaca yeterli olacaktır. Gelin isterseniz Karagöz oyununa bakalım. Gölge oyununa bakalım değil mi? Şimdi gölge oyunu dendiğini biliyorsunuz, eyvallah. Şimdi Şeyh Muhammed Küşteri diye bir adam var. Şeyh Muhammed Küşteri. Yalnız uyuyorsunuz arkadaşlar. Bir canlanın ya. Haydi bir canlanın, şöyle bir sallanın ya. Bir çayınızı alın, bir suyunuzu alın Allah aşkına, böyle olmaz. Hocamıza bir rica edelim, dersteki hocamıza bir kantinden çay ısmarlasın ya. Evet, çok kötü bir teklif olabilir bu. Sınıf 30 kişi, 30-35 kişi de biraz yorabilir. Ama bir çay ısmarlasın hocamız ya. Bir çayımızı içelim ya ufak ufak. Ben de birazdan bir çayımı alayım yanıma valla. Acelemiz yok. Şimdi Şeyh Muhammed Küşteri diye bir adam var. Karagöz'ü ilk defa o oynatıyor. O yüzden de oyunun oynandığı perdeye Küşteri Meydanı deniyor. Cepte kalsın arkadaşlar. Çok çok önemli. Şimdi Karagöz'ü oynatıp seslendirme yapan kişiye de hayali, hayalbaz, karagözcü gibi birçok ad verildiğini unutmayın arkadaşlar. Bir de yardak ifadesi var. Bu ifadede biliyorsunuz yardımcı olan kişi. Tamam, hayaliye ya oynatan kişiye yardımcıya bu ad verilmiş. Karagöz oyununda oyunu Hacivat açar. Aman dikkat, bir semai söyleyerek perdeye çıkar. Aman. Karagöz oyunu doğaçlama oynanır ve yazılı bir metin asla yoktur. Doğaçlama çok önemli, Hacivat'ın başlatması çok önemli. Oyunun güzelliği hayali adlı kişinin ustalığı ve yeteneğine bağlı. Evet, nasıl sunulduğuna bağlı oyunun değil mi güzelliği? Ve şunu unutmayın, birazdan gündeme gelecek ama yine de söyleyelim. Karagöz'ün şu K'sı var ya, Karagöz. K. Kara cahil diye bir ifade vardır ya günümüzde. Ya bu adam işte kara cahil falan, hiçbir şey bilmiyor ya, o kadar cahil. Kara cahil ifadesiyle Karagöz'ün K'sı arasında bir bağlantı kurun lütfen. Karagöz'ün cahil kesimi, Hacivat'ın okumuş kültürlü kesimi temsil ettiğini anlayın. Doğal olarak şimdi ben cahil kesimdeyim kardeşim. Sen de kültürlü kesimdesin. Senin dediğini ben nasıl anlayacağım?
Doğal olarak yanlış anlayacağım sözlerini ve buradan bir güldürü unsuru ortaya çıkacak. Yani Karagöz'deki komiklik, gülünçlük, güldürü unsuru aslında karşılıklı yanlış anlaşılmalara dayanıyor. O da eğitimli ve eğitimsiz olmaktan kaynaklı. Evet, oyunun temel kişileri Hacivat ile Karagöz olmakla birlikte bunların yanı sıra Laz var, Tuzsuz Deli Bekir var, Beberuhi var, Zenne var ya var da var kardeşim. Biz her ne kadar iki tane karakteri böyle hatırlasak da sadece ikisiyle sınırlı değil demek ki. Karagöz oyunu saray çevresinde Ramazan gecelerinde sünnet ve bayram törenleri gibi eğlencelerde oynanan 16. yüzyıldan günümüze kadar her kesime hitap etmiş bir tür şüphesiz ki. Oyunun ilerleyişi Karagöz'ün yanlış anlamalarına, cinasa, şive taklitlerine ve şüphesiz ki nükteye dayanacak. Aman dikkat. Karagöz oyununda ufak ufak detaya girmek gerekirse Karagöz dediğimiz kişi eğitim almamıştır. Karagöz Karacahil, Karagöz Karacahil, Karagöz Karacahil. Tamam, bu bağdaştırma çok çok önemli. Baya baya işinizi görecek arkadaşlar, aman dikkat. İçi dışı bir, olduğu gibi görünen, tepkilerini çabuk açığa vuran bir halk adamıdır adeta Karagöz ve halkın sağduyusunu temsil etmektedir. Meraklı, patavatsız ve açık saçık konuşur. Hacivat'a geldiğimiz zaman aman dikkat. Kurnaz, içten pazarlıklı bir tip. Hani yukarıya doğru böyle sakalı kıvrık olan var ya, şöyle yandan baktığın zaman şu kıvrık olan. O işte Hacivat oluyor, aman dikkat. Böyle ayırt edebilirsiniz. Kurnaz, içten pazarlıklı bir tip. Daha kültürlü bir tip, aman dikkat. Bu nedenle de Karagöz hani Arapça, Farsçayı Hacivat çok sık kullandığından onu anlayamıyor, yanlış anlıyor ve buradan doğan güldürü söz konusu. Oyunda bunların dışında İstanbul beyefendisini temsil eden Çelebi, tütün, nargile, kahve müptelası Tiryaki, cüce ve yaygaracı bir tip olan Beberuhi. Beberuhi için şunu söyleriz akla kalıcı olması adına. Yaşı büyük, aklı küçük deriz. Ya adam bayağı büyük bir adam yani ama aklı küçük yani, çocuk gibi değil mi? Aman dikkat. Kadın kılığına girmiş erkekler için Zenne, kabadayı tip olarak Tuzsuz Deli Bekir, Anadolu ve Rumeli'den Müslüman olan olmayan tipler olarak Zeybek, Efe, Acem, Rum, Laz, Kastamonulu, Kayserili, Bolulu gibi tiplerde söz konusu. Şimdi Karagöz'ün oyunlarına baktığımız zaman giriş var, muhavere var, fasıl var, bitiş var. Hocam sen bize anahtar kelimeleri aktar ya. Bak şimdi. Giriş bölümüyle ilgili anahtar kelimemiz ne olacak? Yar bana bir eğlence derken Karagöz sahneye gelir ve kavga başlar. Aslında of, hay hak girişi, girişin en önemli anahtar kelimesi. Of, hay hak diye başlıyor, aman dikkat. Bir semai okuma var giriş bölümünde. Tamam, semai okuyanarak başlanır. Hacivat giriş bölümünde giriş yapan ilk kişidir sahneye, değil mi? Tamamdır. Girişle ilgili ne hatırlayacağız? Hacivat giriyor, semai okuyor, of hay hak, bitti.
Muhavere bölümüne geldiğimiz zamansa işte burası çok önemli. Sınavda sorulursa cevabımız direkt muhavere olacak. Bir bölüm dahi sorulsa okumayın, direkt muhavere yazın hocam. Bunu sormak zorunda hocamız. Çünkü bu bölümde Hacivat ile Karagöz'ün atışmaları ve konuşmaları başlar. Yanlış anlamalar başlar. Zaten Karagöz'ü Karagöz yapan yanlış anlamalardır. Yanlış anlamalar var olduğu müddetçe Karagöz akılda kalacak. Doğal olarak yanlış anlamanın olduğu bölüm beni ilgilendirecek. Bunu soracak hocamız. Cebinizde kalsın. Muhavere ya da karşılıklı konuşma diyoruz. Yanlış anlamaların olduğu bölüme. Fasıla baktığımız zamansa aman dikkat, Tuzsuz Deli Bekirler, Külhon Beyler falan katılacak yavaş yavaş. Bir düğüm çözülecek. Aman dikkat, diğer tiplerin dahil olduğu bölüm diyebiliriz fasıl için. Bitiş içinse oyunun artık son bölümü adı üzerinde Hacivat ile Karagöz'ün aralarındaki atışma kavga ile son bulur. Hacivat, yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber edeyim hemen sözleriyle perdeden ayrılacak. Karagöz ne diyecek? Her ne kadar sürçülisan ettikse affola, çünkü kendi sürçülisan ediyor. Dili sürçüyor. Yanlış anlayan kendisi. Doğal olarak bu sözü Karagöz'ün söylemesi oldukça yerinde ve kibar bir hareket, şık bir hareket hocam. Peki orta oyununa bakalım. Yetti hocam Karagöz. Bölümlerini bil, tipleri bil, özellikleri al. Bitti bu kadar her şeyiyle. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sınavda sorulacak tüm sorular için. Orta oyununa baktığımız zamansa orta oyununa kol oyunu, meydan, taklit oyunu, zuhuri gibi şeyler verilmiş, adlar verilmiş ve daha önemlisi Karagöz'e benzeyen ama <coughs> canlı oyuncularla oynanan oyun. Karagöz'ü hani böyle oynatıyoruz ya, burada da oynuyoruz. Canlı kişiler var. Canlı canlı her şeyiyle Karagöz'e benziyor, neredeyse aynı arkadaşlar. Fakat bazı tipik bilgiler var. Mesela dört yanı seyircilerle çevrili palanga adı verilen oval bir meydanda oynanıyor. Evet, orta oyunun oynandığı şurası var ya, şurası. Şuraya palanga diyorlar. Tamam, cebinizde lütfen kalsın, çok önemli. Doğaçlama yani irticali oynandığını biliyorsunuz zaten. Karagöz oyunu ile tipler ve konu noktasında benzerlik gösteriyor. Ustadan çırağa anlatılan konular tekrar edilecek ve daha da önemlisi bakın dikkat. Yeni dünya denen ve iki katlı bir evi simgeleyen kafesli bir paravan ile dükkanı simgeleyen bir iskemle var. Buna yeni dünya deniyor. Cepte lütfen kalsın. Orta oyunu gerçek oyuncuları barındırdığı için modern tiyatroya en yakın türdür diyebiliriz. Yani Karagöz modern tiyatroya yakın bir tür değil ama orta oyunu yakın hocam. Çünkü burada gerçek oyuncular var. Lütfen cebinizde kalsın. Çok çok değerli. Hadi devam edelim. Ne diyor? Şimdi orta oyununda bir pişekar var, bir de kavuklu var arkadaşlar. Pişekar ve kavuklu. Kavuklunun K'sı, bakın K'lar baya baya iş görecek. Kavuklunun K'sı Karagöz'ü hatırlatsın bize. Bakın Karagöz, Karacahil, Karagöz, Karacahil, Karagöz, Kavuklu, Karagöz, Kavuklu. Yani orta oyununda iki tane tip var. Pişekar ve Kavuklu. Kavuklu Karagöz'ü temsil edecek. Pişekarsa Hacivat'ı. Çünkü Pişekar kültürlü bir kısmı, kesimi temsil edecek. Kavuklu ise işte eğitim almamış, yani onu sürekli yanlış anlayan ve Karagöz Hacivat mantığını devam ettiren. Evet, kavuklu dedik, burada zaten bütün dikkatleri verdik. Biz burayı zaten söyledik. Karagöz'ün karşılığı, Pişekarsa Hacivat'ın karşılığı bitti. Aşağıları okumaya gerek yok. Orta oyunun bölümleri de yine aynı arkadaşlar. Giriş, muhavere, fasıl ve bitiş. Her şey orada da aynı mı devam ediyor? Evet arkadaşlar, her şey aynı. Fakat muhavere ile ilgili şu güzel. Azbardan sonra, arzbardan sonra bir tekerleme. Evet, bir giriş yapılıyor, ondan sonra bir tekerleme deniyor arkadaşlar. Yani bir karşılıklı yanlış anlaşılma var, yine buna arzbar deniyor. Aman dikkat, bir güldürü unsuru oluşuyor. Sonrasında tekerleme geliyor. Bölümleri de hemen hemen her şeyle aynı arkadaşlar. Bakın yine pişekar yani Hacivat giriş yapıyor, müzik var falan diyor. Onda da ne vardı? Semai'yi söylüyordu falan. Her şeyle aynı, içiniz rahat olsun arkadaşlar. Bakın yine sürçülisan ettik ise falan filan diyen taraf kavuklu, çünkü hatalı, yanlış anlayan o. Meddaha baktığımız zaman sağ tek kişilik dev gösteri hocam, bitti. Tek kişilik dev gösteri meddah. Meddahın neyi var hocam? Mendili var, bastonu var, iskemlesi var. Bu. Meddah bu. Ağız taklidi, şive taklidi mecbur yapacak. Başka malzeme yok ki elinde. Taklit yapmasa ne yapacak? Günümüzdeki stand-upçılarla aynı şeyi yapıyor yani. Günümüzdeki stand-up'ın ta kendisi. Yeterli mi? Yetmez. Masal, destan, halk hikayesi. Ya güldürürken düşündürme tam olarak bu. Ben taklitler yapıyorum. Seni güldürüyorum. Aynı zamanda halk hikayeleri, destanlar, efsaneler anlatarak seni bilgilendiriyorum, düşünüyorum, düşündürüyorum da yani. Ulan diyorsun vay be öyleymiş falan. <laughs> Aynı zamanda gülüyorsun falan. Budur. Budur. Bitti. Meddahı geç. Başka neyine bakacaksın? Köy seyirlik oyunları. Bak Allah aşkına köy seyirlik oyunları nedir ki ya? Bitti ya. Bak ne diyor? Genellikle bayramlarda, ekim ve hasat zamanlarında, mevsim değişiklikleriyle uzun kış gecelerinde eğlenmek ve vakit geçirmek için oynanır diyor. Çok çok önemli. Aman dikkat. Taklit eyvallah, müzik ve dans eyvallah. Ya bunları cebe koymanızda fayda var arkadaşlar. Bunlar fazlaca sizlere fayda sağlayacak. Bayağı bildiğiniz köy seyirlik oyunları, orta oyununu alın, köye götürün. İşte tam olarak bu arkadaşlar. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Bu kadar. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda tiyatro, yani Tanzimat döneminde tiyatro isterseniz konuşalım. Hakkını vererek gidelim. Yine anahtar kelimelere vurgu yapa yapa gidelim. Bakın bu dönemde genellikle vatan, özgürlük değil mi? Bu tarz şeylere çokça değinilmiş. Ve Tanzimat tiyatrosunun ahlakçı, öğretici bir tutumu olmakla birlikte eğlendirici değil mi? Aman dikkat. Bir taraf olduğunu da biliyoruz. Yani eğlendiriciliği de elden hiç bırakmamış. Öğretelim ama bir şeyleri de anlatalım, eğlendirelim demiş. Bu dönemin en önemli isimleri arasında Şinasi, Theodor Kasap ve şüphesiz ki bir numaralı isim diyebileceğimiz Ahmet Vefik Paşa var.
Dram çizgisinde yazanlar romantizmin dikkat etkisiyle aşırı duygusallığa kapılmış, konuşma dilinden uzaklaşmış, olay örgüsünde oyun tekniğine önem vermemiştir. Evet, tekniğe önem vermeme durumu var. Teknik olarak kusur söz konusu arkadaşlar. Tanzimat 1'de sosyal konular ön plana çıkacak. Aman dikkat. Ve çok çok önemlisi arkadaşlar, bakın Şinasi, bu madde çok önemli. Tercüman-ı Ahval'de yayınlanan batılı anlamda ilk tiyatro eseri olarak bilinen Şair Evlenmesi'ni yazacak. Namık Kemal ise Vatan Yahut Silistre'yi, Celalettin Harzemşah'ı yazacak. Recaizade'ye baktığımızda Afife Anjelik, Atala, Çok Bilen Çok Yanılır, Muhsin Bey, Vuslat çok çok önemli. Abdülhamit Tarhan'a baktığımız zamansa İçli Kız, Nesteren, Sabru Sebat, Duhteri Hindu, Eşber, Maceraya Aşk, Sardanapal, aman dikkat. Bunlar büyük önem taşıyan oyunlar değil mi? Aman dikkat. Bunlardan bazıları sonrasında romana dönüşecek, roman olarak da kabul edilen, hikaye olarak da kabul edilen tarafları da yok değil bazılarının. Ahmet Vefik Paşa, bakın burası önemli. Bursa Valiliği sırasında şehre tiyatro yaptırmasıyla ün kazanacak. Molière'den yaptığı çevirilerle iyice ünü ayyuka çıkacak. Zor Nikahı, Zoraki Tabip, Kocalar Mektebi, Kadınlar Mektebi önemli eserleri arasında. Şimdi 2. Abdülhamit yönetime gelince de ister istemez Servet-i Fünun'da, Fecrati'de çok aman aman bir tiyatro gelişimi görülmediğini söylemekte fayda var. Milli Edebiyat dönemine geldiğimizde bak bu anahtar kelimeleri alın geçin arkadaşlar. Allah aşkına gereksiz çalışmayın. Sayfa sayfa notlar, 100 dakikalık video falan. Geç Allah'ını seversen ya. Biz sadece okuldaki sınava hazırlık yapıyoruz. Bu kadar. Milli Edebiyat döneminde ne bilelim şunu şunu azıcık da yorum yap, bitti bu kadar. Kasmayın arkadaşlar, boşa çalışmayın. Bakın mesela Milli Edebiyat dendi mi özel ve resmi tiyatroların kurulduğunu söyleyeceğiz. Darül Bedai mesela değil mi? Darül Elhan, Darül Bedai, bunlar kurulmuş, çok önemli bunlar. Ve tüm bunların ötesinde bakın ne diyor? Müsahipzade Celal, İbnü Refik Ahmet Nuri 8. bu isimleri sayacağız. Diyeceğiz ki bu isimler var. Bu dönemde özel ve resmi kurumlar açılmış. Darül Bedai açılmış. Yetmemiş Darül Elhan açılmış. Bunları söylemeniz lazım. Aka Gündüz, Reşat Nuri, Ömer Seyfettin, Halide Edip, Yakup Kadri, Mithat Cemal, Halit Fahri, Yusuf Ziya, Faruk Nafız gibi isimler de önemli eserler vermişler. Ve çoğunun komedi ve vaudeville, bir kısmının ise manzum dram olduğunu söyleyeceğiz. Yani Milli Edebiyat döneminde tiyatro binaları açılıyor, önemli çalışmalar var, özel ve resmi kurumlar var. Tiyatro noktasında Müsahipzade Celal ve İbn-i Refik Ahmet Nuri 8. önemli. Bunları söylemek lazım. Ya neyin peşindeyiz ya? Nedir bu yani? Bunları söyleyeceğiz, bunları cebe koyacağız ve tiyatroya son vereceğiz. Bu bilgiler yeter, artar bile. Bir sonraki videomuz inşallah uygulamayı içerecek. İşte burada görüldüğü gibi uygulamaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Uygulamalarımızı yapacağız. Sonra tiyatroya son vereceğiz. Kasmayın arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun.
Elimden gelenin fazlasını yaparak inşallah yanınızda olmaya çalışacağım. Tam döneminde başladık. 1-2 hafta biraz geçsin istedim ki biraz daha sınava yakın dönemlerde akılda kalıcılık artsın. Videoların en azından sizlere böyle bir faydası olsun. 1-2 hafta önce atmış olsam, birkaç gün önce bile başlamış olsam arada kalacak bu videolar arkadaşlar. O yüzden şimdi tam böyle akılda kalması gereken dönemdeyiz. Sınavlar ufak ufak geliyorken biz de videoları başlatalım istedik. Artık bol bol haftada 2-3 2-3 her zaman olduğu gibi videolara devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. 10. sınıfların inanılmaz bir yeri var arkadaşlar kanalımızda. Çok büyük bir kısmı kaplıyorlar. Daha da daha da büyüsün istiyoruz. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizler varsanız biz de buradayız. İçiniz çok rahat olsun. Kendinize çok iyi bakın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.